Merhaba, bugün Survivor 2020'de bölüm ve fragman analizi yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle fragmandan başlamak istiyorum. Fragmanda güzel bir ödül oyunu var ve bu ödül oyununda da kazanan takım helikoptere binecek, havuz partisi yapacak. Büyük büyük daha bir sürü şey vardır bunun içinde eminim ki. Onun dışında fragmanda, oyunda çok yine gergin anlar var Survivor'ın bildiğiniz gibi. Ve bu gergin anlardan bir tanesinde de Berkan'la ünlüler bench'i geriliyor. İşte diyor Berkan buraya bağırmasın diyor. Ondan sonra Aycan'ın bir tepkisi var, Sercan'ın var. Bilmiyorum nereye gidecek o tartışma. Onun dışında Ardahan'ın yine atamıyor mevzusunu çıkarıyor. Ama onda da Acun Ilıcalı'ya zaten söylediler ve onda da yani bir sakınca görülmedi. Yani çünkü İrem Akın da ünlüler takımında bunu yapmıştı zamanında. Acun Ilıcalı da onu söylemişti. Şimdi bu fragmanda görülen kısım bu. Şimdi bir de konsey, bu bölümdeki yaşananlar var. Bu bölümde konseyde bildiğiniz gibi 4 oyla Yasin eleme adayı oldu ve salı günkü konseyde ünlülerin adaylarıyla çarpışacak. Şimdi bu durumda Yasin yarınki açıklamalarında, yani fragmandaki açıklamalarında işte yani bunu bölümde de dile getirdik, arkasından bir şeyler döndüğünü ve bunu zaten gördük. Evrim'le Barış konseyde kulis çevirdiler ve sonrasında da işte Barış dedi ne konuşuyorsunuz dediğinde Evrim'in oturduğu yerde toka var falan dedi. Yani öyle kulis döndü orada ve Yasin'in adı çıktı. Şimdi bu normal bir şey tabii. Çünkü Evrim zaten Yasin'e karşı bir sorunu vardı. Ama Yasin de herhalde Evrim'in adını yazamayacağı için Cemalcan'ın adını yazdı. Şimdi onun dışında konseyde önemli şeyler vardı. Hemen onlardan bahsedelim. Bildiğiniz gibi Acun Ilıcalı birleşme tarihini açıkladı ve bu haftaki elemeden sonra kamplar birleşecek ve iki takım aynı kampta kalmaya başlayacak. Ama bunda yine takımlar aynı şekilde olacak ve sadece kampları birleşmiş olacak. Diğer bir konu ise bir takım 3'e düştüğü zaman sürpriz bir şeyler olacak dedi. Bu konuda şu olabilir: karşı takım bireysel yarışır. Sonra yani o takımlardan eleme olur. Yani sonrasında da eleme de diğer takımdan olur diye düşünüyorum ben. Yani bu sadece tabii ki bir tahmin. Yani 3 kişiye düştüğünde böyle olabilir çeyrek finalden önce. Çeyrek finalde zaten bireysel olacak. Acun Ilıcalı açıkladı. Onun dışında söylemek istediklerim Erkek kadın yarışı diye bekleniyordu. Ama o daha gelmedi. Onu da ilerleyen zamanlarda belki de yapacaklardır. Çünkü ondan da bahsedilmişti. Bugün ünlüler takımı 10'a 3 net bir skorla kazandı. 5 kişi olmalarına rağmen ve bu biraz da takımlar arasında gerginlik yarattı. Şimdi gönüllüler de konseye gitti ve gönüllüler yine karıştı. Yani çünkü gönüllüler takımı daha çok karışır. Çünkü fazla kişi var ve hepsi de birbiriyle sorunlu. Ben bunu zaten geçenki videomda da söylemiştim. Yani herkesin birbiriyle mutlaka bir sorunu var takımda ve çoğunun da büyük sorunları var. Ve bu yüzden de devamlı konseyler tartışmalı, böyle hararetli geçiyor ve bu konseyde de Yasin'in adı çıktı. Yani benim söyleyeceklerim, değerlendirmelerim şimdilik bu kadar. Ya atladığım ya da eksik söylediğim şeyler varsa siz de yorumlara beni tamamlayın. Ya da sizin görüşleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Survivor hakkında, Survivor'daki bu yeni sistemler hakkında ya da yarışmacılar hakkında yani bekliyorum. Eleme adaylarını değerlendirebilirsiniz. Yani her türlü Survivor ile ilgili yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. O zaman bu videomuzu bitirelim. Başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.